Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere Clash of Clans e, hesabımı tanıtacağım. E, ilk önce kışlayla başlıyorum. E, Barbar üç seviye, Okçu üç seviye, e, Dev iki, Goblin üç. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir köyüm var. Yani arkadaşlar çok zengin, zaten şurada da e, üç milyon kaynak var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, saldırı yapacağız. Gördüğünüz gibi eğitiliyor. Çok hızlı eğitiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, köyüm çok güzel. Yani kendime övmüyorum ama güzel yani. Bak şimdi altıncı seviye olduğum zaman buralar hep onunla kaplanacak. Ee, çok güzel bir görüntü oluyor. Çok giremiyorum oyuna. Ama siz istiyorsanız e, ben size bu serinin devamını çekebilirim. Çünkü ben de başlamayı düşünüyorum. Yine. Ee, bu arada şu ikinci seviye olsun. Bu ikinci köyümüz. Mesela ben bunu isteyeyim. Arkadaşlar, ee, buraya laboratuvarı yükselttiğiniz zaman şimdi yeni şeyler çıkıyor. Aramızda e, Clash of Clans oynamayan bir sürü arkadaş var. Beni izleyenlerden. E, ama bazıları oynuyor. Ve ben hava atmıyorum arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, sadece köyüm güzel arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Ve e, kışladan bütün adamlar çıkınca sizlerle birlikte saldırı yapacağız. Bakın bu da oluyor. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir e, köyüm var. Bakın şu altı seviye. Ben size göstereyim. yedi yedi büyü fabrikası yapıyorum. E, Okçu Kule-, Kulesi yedi sev-, altı seviye. dokuz seviye falan. E, çok güzel. Mesela şifa, şifacı açacağım. Açtığım zaman da şura, şurayı yükselteceğim. Böyle her yeri yaptığım zaman bu videoyu arkadaşlar moral olarak çekiyorum. Ee, lütfen like atın arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Yani ee, ne bileyim, oynarım yani siz isterseniz. Bu arada ismimi, ismim ne kadar saçma. Harbi saçma. Evet, burada arkadaşlarım var. Ee, ben bir seneden beri falan kasmıyorum. Kupa. Bu arada arkadaşlar nasıl e, isim değiştireceğiz? Onu da gösteririm. Gösteririm. Ee, böyle güzel bir video. Köyümün tanıtımı. Evet, köyümün tanıtımı. Gördüğünüz gibi. İşte böyle. Ne, ne güzel ya da ne kötü. Çok güzel bir köyüm var. Çünkü e, ben bir buçuk iki seneden beri oynuyorum da arkadaşlar her gün on dakikadan fazla oynamıyorum. Hiçbir şey yükseltmiyorum bir de. Yükseltseydim düşünün. Bir aydır oynamıyordum, şimdi geldim. Böyle. Yani birliklerde eğitilmiş. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi saldıracağım. İlk önce çok oyunculuğa bakalım. Güzel çıkmazsa.
Abi ya çok kötü bir şey. Ganimet kötü. Zaten benim amacım e, ganimet değil. Ganimetim var zaten üç milyon. Ben buradan e, tek oyunculuğundan oynayacağım. Evet. Buraya geldi. Arkadaşlar size oynamayı öğreteceğim. İlk önce arkadaşlar ben buradan girmek istiyorum. Bakın şuraya. Bakın buradan gireceğim. Sonra gidecek böyle. Şuraya kıracak. Bak buraya kırdığımız zaman şuradan okçuları yapacağım. Böyle hepsi gidecek. Bakın iyi izleyin. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben buradan atıyorum. Bastım ben bunları. Şuradan okçuları şöyle atıcı, atı, atacaksınız diyemedim. Evet. Barbarlara atmaya gerek yok. Sadece şuradan on tane gitsin. Çünkü seviyeleri yüksek. Çok da değil ama. Bakın mesela kazandık. Sadece sevmediğim olay gidiyor böyle. Askerler. O işte. Arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım yine. Şundan basalım. İki tane şundan. Yok, üç tane olsun. İki tane de şundan. Ee, barbarımız çok var. Bir, iki, üç. Üç tane bundan. Şimdi de on bir tane okçu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, güzel bir video oldu tanıtım için. Gördüğünüz gibi demin ne güzel kazandım. Yani çünkü benim birliğim iyi. Şimdi ben belediye binasını yükselteceğim. Yani ben bunu yapacağım arkadaşlar. Yarına kadar, e, yarın yediye kadar falan. Aman beşe kadar. yedi geç. Ben böyle yükselteceğim. Sonra arkadaşlar bakın.
Altı olduğu zaman ben böyle şuradan ganimet ala ala şöyle şu etraftakileri toplayacağım ve sonunda size çok güzel bir köyü göstereceğim. Ee, sadece isim değişikliği istiyor. O yani. Ee, Gmail'e gitti. Hmm, bu kadar. Mesela arkadaşlar daha güzel değil. Barbar kral falan yok. Gördüğünüz gibi onlar şurada. Bakın savunmaya gelin. Bakın azıcık şuraya. Bulamadım. Ee, fail oldu. Burayı keseceğim ama kesmeyeceğim. Evet şurada. yedi yaptığım zaman e, ben bunu açarım. Daha beş. Evet. Köyüm böyle arkadaşlar. Normal, sakin. Azıcık sesini açayım. Normal, sakin bir köy. Burası. Saldırı yapsalar ağızlarına ederim. Ben de onlara saldırırım. Mesela bir tane kur. Evet, kurdum. Evet. Kurdum. Hmm. Siyah beyaz yapayım. Kuruyorum. Klan savaşları. Kupa artışı. Rekabetçi. Evet bunlar. Ve kurdum. kırk bin gitti. Olsun arkadaşlar. Ee, sizin için değer. Kalanı da yükseltiyorum gördüğünüz gibi.
Aynen. Bunun şey on tane balon demiştim. Ama kim atama, atamazlar ki. Abi zor. Helal olsun yani. Zor çünkü. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Demin arkadaşlar ben sonuna geldik dedim ama yanlışlıkla dedim. Klan kurmayı unuttum. Ee, ve kuruyorum. Yani kurdum. Ve bay bay.